Yarım asır önce atıldı bu kutlu yürüyüşün ilk adımları. Birçok engeli aştık. Defalarca partilerimiz kapatıldı. Tüm olumsuzluklara rağmen asla pes etmedik, boyun eğmedik. Elimizde bayrağımızla yürümeye devam ettik bu yolda. Yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya idealimizden asla, asla vazgeçmedik.
Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Şimdi aynı heyecan, aynı kararlılıkla yürüyüş devam ediyor. İşte yeni baharları başlatacak çiçek. İşte toprağın sabırla sakladığı umut. Yolumuz uzun ve zor olsa da genç, azimli, dinamik ve çalışkan bir liderle kaldığı yerden devam ediyor yürüyüş. Milletin içinden gelen, milletle birlikte dertlenen, onlar için gece gündüz demeden çalışan, samimi ve dürüst başkan. Koltukların değil, sokakların sesine kulak veren, makamların değil, milletin duasından güç alan bir lider geliyor. Adalet yerini, emek karşılığını bulsun, büyüklerimiz hürmet görsün, çocuklarımız gülsün, gençlerimiz hayal kursun diye geliyor. Her sokakta biz varız, her gönle dokunacağız, her şehre bir iz, her yüreğe umut olacağız. Derdi değil, dermanı büyüteceğiz. Kutuplaştıranlara inat, yüzlerde tebessüm olacağız. Gönlümüz bir, hedefimiz net. Adil, huzurlu ve yaşanabilir bir Türkiye. İnanç ile, heyecan ile, emek ile, yeni nesil siyasetle yarınları inşa edeceğiz. Yapacak çok işimiz, söyleyecek çok sözümüz var. Birlikte yürüyeceğiz bu yolu. Birlikte yükselteceğiz sesimizi.
Biz hazırız, heyecanlıyız, gelecekten umutluyuz. Sizlere de soruyorum. Sizler hazır mısınız?
Siyasete yeni bir nefes, taze bir başlangıç. Türkiye'ye Başkan MahmutArıkan.